Selamünaleyküm, hayırlı günler, hoş geldiniz videoma. Bugün kurslarımızın ikinci günündeyiz. İlk gün ancak işte kayıttı, çocukları sınıflara ayırmaydı derken çok fazla ders işleyemedik. Bir tanışma günüydü. Bugün itibariyle derslere başladık. O yüzden ben de böyle bir yön göstericisi olma adına bir video çekmek istedim. Neler işledik bugün, neler yaptık veya işte nelerden faydalanıyorum. Öncelikle söylemeliyim ki ben 4-6 yaş grubu okutmuyorum yazın. İlkokul grubu okutuyorum şu anda. Okuma yazma bilenlerden, yani birinci sınıfı bitirenlerden başlayıp 4'e 5'e kadar olanlar bende. Bundan dolayı bu yaş grubuna hitaben bu videoyu anlatıyorum. Tabii ki ortaokul grubuna da hitap edebilir. Şimdi ilk olaraktan tabii ki bir müfredata ihtiyacınız var. Diyanet kurslarında çalışanlar için muhakkak müftülüğünüz veya işte gruplarınızda bir müfredat muhakkak paylaşılmıştır. Bizim şu müfredat paylaşıldı. Dilerseniz bunu ben Telegram grubumda da paylaşırım. Çok bana öz ve az geldi. Çok hoşuma gitti yani. Her gün ne işleyeceğim böyle kısa bir şekilde anlatılmış burada. Daha uzun isterseniz zaten uygulama esaslarına veya daha şöyle uzun uzadıya müfredatlara da bakabilirsiniz. Fakat şu kısa ve öz olan bunu inşallah ben grubuma atayım. Aşağıda linkini eklerim. Buradan bakarak müfredatımıza ilerleyeceğiz. Derslerimizi yapacağız. Ondan sonra ilk iki ders Kur'an dersimiz, üçüncü dersimiz itikat, ibadet, siyer, ahlak, sosyal kültürel etkinlik olarak ayrılmış arkadaşlar. Şimdi Kur'an derslerimizde ne yapıyoruz? Ben ilk oradan başlayayım. İlk olarak sabah Kur'an dersi yapıyorum, zihinler açık olduğu için. Şimdi Elif Bağ'la ilgili şunu söyleyeyim. Şu an biz sıfırdan başladık. Benim sınıfımda Kur'an'a geçenler daha önce çok böyle geçmiş, unutmuş çocuklar. Yani sıfırdan başlamaya hazır öğrencilerim var. Yaş grupları farklı olsa da sonuçta hepsi aynı seviyede öğrenecekler. Şimdi benim sınıfım şu anda çok kalabalık. Ortalama zaten Türkiye'deki birçok arkadaşımızdan biliyoruz ki ortalama sınıfları yani 30, 20'den 20 ile 40 arası falan çoğu kişinin. Benim 50 kişiyi buldu bugün ve bize bir yardımcı hoca gelene kadar şu anda bu sınıfta ben Elif Bağ ve diğer dersleri okutacağım. O yüzden şundan dolayı bunu söylemek istedim. Yani sınıfı çok kalabalık olup belki ilk tecrübesi olup ne yapacağını şaşıran <laughs> hocalarımız varsa merak etmeyin ki hepimizin, çoğumuzun sınıfları öyle ve biz yıllardır, ben kendim bildim bileli hep bu şekilde yoğun sınıflarda. Çünkü bizim ilçemiz çok yoğun oluyor. Yoğun sınıflarda ders yaptık. O yüzden artık biraz alışmışım galiba veya <laughs> bağışıklık kazanmışım buna. Çünkü evet normalde bu kadar yoğun sınıflarda eğitim ve öğretim çok zor olsa da bu genelde yaz kurslarının cilvesidir. Genelde bu kadar kalabalık olur.
En azı 20'den aşağı olmaz. Genelde 30, ortalama 30 olur yani 30 öğrenci. Dediğim gibi böyle kalabalık bir kursa sahipseniz ne yapacaksınız? Toplu ders, bireysel ders okutmak imkansız. Toplu götüreceksiniz. Bu arada böyle biraz şey konuşuyorum, kusura bakmayın, yani yorgunum. Böyle pek enerjik konuşamıyorum. Ama çekmek de istedim kurstan çıkmadan, hani videoyu sıcağı sıcağına çekeyim diye. O yüzden kusura bakmayın, böyle şey şey konuşuyorum. Yaylım yaylım konuşuyorum. Dediğim gibi öncelikle durumu kabullenmek ve evet ben elimdeki bu 30, 40, 50 öğrenciyle ne yapabilirim? Bunun en birinci çaresi tahtada, projeksiyonda dersi anlatıp toplu ilerlemek. En azından hafifleme olana kadar sınıfta, çünkü bayramdan sonra hafifleme olabiliyor, biraz ayrılanlar oluyor veya çocuklar en azından cezime, şeddeye veya daha ileriye gelene kadar hep toplu götürmek. Ben bugün 4 harfi işledim. İlk 4 harfi. Onunla ilgili işte 3 halini verdim. Üstün harekesini gösterdim ve kelime okumaları yaptık. Şimdi diyeceksin ki hocam niye bu kadar bir sürü şeyi bir anda yaptın? Bu bizim 4-6 yaşta kitabında uygulanan teknik. Ben bu tekniği kullanıyorum. Tekniğin ne olduğu çok önemli değil. Şimdi ben bunu bu videoda çok detaylı anlatamam. Çünkü bu başlı başına bir şey. Bu nasıl öğrettiğim. Her hocanın kendine ait tekniği olabilir. Her hoca istediği şekilde öğretebilir. Bu çok şey değil. Yani bu asıl sorun bu değil. Çünkü o dediğim gibi onu ben nasıl anlattığımı, nasıl yöntem gösterdiğimi sırf Elif Ba'ya dair video çekmem gerekir ki bu da çok mevzu uzar. Bundan dolayı bir de zaten bu hani biraz benim kendim geliştirdiğim bir şey, kendime ait bir şey. Ben böyle daha rahat hissediyorum. Böyle öğretmek daha hoşuma gidiyor. Ben ilk 4 harfi verip bunu iyice kavratıp harekesini, üstün harekesini verip sonra 3 halini gösterip kelime okutması. Biraz başta zor gibi gelse de, başta böyle birçok şeyi göstermiş gibi gelse de ki öyle, başta birçok şeyi bir anda anlatmış oluyorsun. Ama birkaç grup sonra mesela Cim, H, H'ye geçip veya diğer harfleri gruplarına geçtiğin anda artık çocuk onu öğrenmiş ve daha hızlı ilerlemiş oluyor. Yani bugün kelime okumalarını yaptılar gibi çocuklar. Yani şöyle göstereyim. Bunu şimdi çok ayrıntısına girmek istemiyorum ama şöyle benim hazırladığım kelime dosyalarım var. Bunlardan biz bunları mesela bugün bu kelimeleri harf artı kelimelerin okuyuşlarını yaptık. Ondan sonra bunu siz kendi nasıl öğretmek istiyorsanız, nasıl rahat hissediyorsanız, ama ortalama ilkokulu yaş grubu bir anda 4 harfi falan alabilir. Hani gruplu gruplu alabilir yani harfleri. Öyle günde bir harf onlara çok az. 3 harf, 4 harfe kadar çıkabilirsiniz. 2 harf, hani grup grup şeklinde. Bununla ilgili alıştırmalar yaptık. Tahtada işte buldular, yuvarlak içine aldılar, kelime okumalarını biraz yaptık derken bitti. Yani elif ba şeyimiz, Yarın mesela onları tekrar tekrar edeceğim. Ondan sonra diğer hazırlarsa diğer grup harflerine geçeceğim. Bu şekilde. Ve en son hadde kadar hep toplu götüreceğim. Ve onlara da söyledim. Tek tek sizden ders almayacağım. Herkes dersi derste dinleyecek. Size ödev vermeyeceğim. Ödev vermeyeceğim deyince hoşlarına gidiyor. Çünkü ödevden sıkılıyorlar yaz gününde. Dersi derste öğreneceksiniz dedim ve gerçekten etkili oluyor bu. Burada öğrenip bitecek işiniz dedim. Eve iş götürmeyin, eve <laughs> ders götürmeyin. Burada öğrenin bitsin. O yüzden burada daha adapteli dinlediklerini gördüm. Sonra Elif Ba dersimiz böyle bitti. Sonra duayı da ikinci derste duayı, birinci derste Elif Ba, ikinci derste duayı, kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, Rabbi Yesir, bir de Besmele zaten. Hani Besmele, Rabbi Yesir, kelime-i tevhid, kelime-i şehadet anlamları, manası ne demek olduğu. Bunlardan bahsettim. Ondan sonra ikinci dersimiz de böyle geçti. Üçüncü dersimizde de itikat dersi, yani kelime-i tevhid ve kelime-i şehadete girip oradan birazcık konuyu ilerlettim. Orada ne anlattım? Burayı biraz daha ayrıntılı anlatmak istiyorum. Çünkü Elif Ba kısmı biraz daha hani yine onları da anlatırım ama hani onlar biraz daha hocaların her kişinin kendi stiline, tekniğine özel. O yüzden yani benim Elif Ba'da mantığım şu: toplu ders yapıp dersi derste öğretmek. Çocuk buradan çıktığında o harfleri burada öğrenmiş olsun. Dualar da aynı şekilde. Çünkü tek tek dinleyemeyeceğim için, dinlemem zor olduğu için en fazla birkaç çocuğa okutabiliyorum. Burada her gün her gün her gün tekrar. Çocuk burada öğrenecek yani. Mantık bu. O yüzden yani bu şekilde. Şimdi itikatta ne anlattım? İlk olarak kelime tevhid ve kelime-i şehadet. Bunun ne oldu? Din, yani sıfırdan düşünün arkadaşlar. Dinim ne? Dinim İslam. Ben elhamdülillah Müslümanım. Müslüman ne demektir? Karşımdaki ne? Ben Müslüman olduğumu nasıl gösteririm veya ne demektir? Bana biri gelip sorsa sen Müslümansın ama bunu neye göre söylüyorsun? Nasıl bunu bana anlatabilirsin? Kelime-i tevhid ve kelime-i şehadet. Bundan bahsettim yani. Oradan öyle bir bağlantı yaptım. Kelime-i tevhid ve şehadetin neye yaradığını, niçin kullanıldığını, hani yani o bir dua değil, boş bir söylem değil. Bunun temeli bu. Buna inanmak, söylemek ve inanmak. İşte orada ilah kelimesini açıkladım biraz. İlah ne demek? İnsanlar nelere tapmışlar? Biz neye inanıyoruz? Peygamber Efendimiz'den bahsettim. Dedim ki sadece Allah'a inanmak olmaz, peygambere inanmak da çok önemli. Bakın kelime-i tevhidde ikisi birlikte, şehadette beraber verilmiş. Ondan sonra orada Peygamber Efendimiz'den biraz bahsettim. Peygamber Efendimiz elçi ne demek? İlkokul grubu elçi ne demek sorduğumda çok mesela şey yapamadılar. Yani şunu demek istiyorum. Karşımızda büyük çocuk var diye çok bildiğini düşünmeyin. Hatta yaş büyüdükçe bilgileri daha da azalıyor garip bir şekilde. Çünkü daha önceki senelerde daha büyük yaş gruplarına yaptım, ortaokul yaş gruplarına. Daha bilmiyorlar. Yaş büyüdükçe herhalde bilgileri başka yere kayıyor. O yüzden ilkokul grubu daha meraklı ve istekli. Elçi ne demek dediğinde mesela söyleyemediler tam manasını. Biri yardımcı dedi. Yani Peygamberimiz Allah'ın yardımcısıdır dedi. Mesela doğru değil. Hayır dedim, yardımcısı değil. Allah'ın yardımcıya ihtiyacı yok. Elçi ne dedim? Postacı, kargocu. <laughs> Günümüz çocukları postacıyı bilmediği için kargocu gibi düşünün. Götürüp getiriyor. Arada hani ulaşımı şeyi sağlıyor, aktarımı sağlıyor. Biraz bunun üzerine konuştuk. Yani orada sadece bir elçi kelimesinin bile ne kadar önemli olduğunu, bakın kuru ezber değil. Gerçekten çocuğun anlaması için, anlayan şuurlu nesilleri yetiştirmek için tek tek kelime kelime üstüne düşün. Yani bir kelimeyi bir derste anlatın. Çocuk anlasın iyice ne olduğunu. O yüzden orada o kelimenin üzerinde mesela durdum. Kelime tevhid, kelime şehadet bu şekilde. Onları da bitirdikten sonra şeye geçtim. Size tavsiyem Diyanet Yayınlarından, Diyanet Vakfı Yayınlarından Şule Kala hocamın bu kitabını muhakkak edinin. Bu kitap çok çok değerli. Ve burada sorular, cevaplar tam ilkokul, ortaokul yaş grubuna göre arkadaşlar. Buradan okuyup, olayı anlayıp siz de çocuklara ders anlatabilirsiniz. Veya çocuklara direkt buradan da okuyabilirsiniz. Okuyunca sıkılıyorlar tabii ki. Anlatmak daha güzel. Ben hatta şöyle tahtaya böyle çizdim mesela. Resimler çizdim. Daha dikkatini çektiler. Sonra şu konuya girdim. Bakın şöyle biraz döndüreyim, görebilin. Dedim ki kitaptan faydalanarak soru sormak önemlidir. Bakın orada bir soru işareti var. Soru sormak çok önemlidir. Tabii bu konuyu ben bayağı uzun anlattım çocuklara. Şimdi burada özet geçeceğim ama bayağı üzerinde durduk ayrıntılı bir şekilde. Soru sormak çok önemli. Kafanızda soru balonları şişecek. Merak edeceksiniz. Bir şeyleri araştırmak, öğrenmek isteyeceksiniz. Fakat siz soru sorduğunuzda bazı insanların duyguları kızmaya dönecek. İki tane yüz çizdim. Kimisi size şunu diyebilir. Tövbe tövbe, ne böyle soru soruyorsun? Sen de çok soru sordun. İşte böyle şeyler düşünme. Ama çok işte kurcalıyorsun. Size dedim o başınızdaki şişen balonları patlatmaya çalışacaklar ve o hevesinizi sizin söndürmeye çalışacaklar. Buna izin vermeyin. Siz soru sorarsanız ben mutlu olurum dedim. Ama kimi insanlar bundan hoşlanmayabilir. Belki de cevabını bilmiyor olur. Cevabını bilmediği için soru sormanızı istemez. Ama benim için sorun yok dedim. Bana sorabilirsiniz isteyip baş cesaretlendirdim onları. Soru sorun, araştırın, merak edin diye. Sonra meraktan bahsettim. Tabii burada yazılar ters çıkıyor olabilir. Merak, kimler merak eder en çok dedim. En çok bebek ve çocuklar merak eder.
Onları siz yaramazlık yapıyor gibi görürsünüz ama aslında bir bebek her şeyi merak eder. Zaten hemen örnek verdiler kardeşlerinden. Dolapların içlerini, poşetlerin içlerini, her şeyi sorarlar, merak ederler, izlerler, bakarlar. Aslında onlar bir bilim adamı gibi dedim. Sonra bilim adamları çok merak eder. Bir şey icat etmek için merak etmesi, sorması, düşünmesi gerekir. Onlar peki merak eder mi? Evet, merak eder. Yavru bir kedim var. Çok merak ettiğini söyledim her şeyi. Poşetleri karıştırıyor. Dışarıdan bir şey getirsem hemen kokluyor. Yani yavru hayvanlar da merak eder. Tabii böyle aralara espriler falan katıyorum. Yani bu yaş grubu esprileri veya böyle değişik eğlenceli tavırları seviyor. İşte diyorum bence timsahlar mesela hiçbir şeyi merak etmez falan diyorum mesela. Bence yılanlar da pek meraklı değildir ama diyorum yavru kediler meraklıdır falan böyle. Yani hayvanların da meraklı olduğundan bahsettim. Peki dedim bu merak duygusu bize nereden gelmiştir? Nedir bu merak duygusunun kaynağı? Allah dedim, Allah'tan gelmiştir dediler. Fıtrat kelimesinden bahsettim. Fıtrat onlar için değişik bir kelime, yeni bir kelime ama bunu bilmeleri gerekiyor. İnsan yaratıldığında fıtratında Allah'ın koyduğu fıtrat var ona. İçimize, ruhumuza, işte bizim yaratılışımıza koyduğu şeyler var. Mesela şunu örnek verdim daha iyi anlayabilmeleri için. Mesela bir bebek doğduğunda süt emmeyi bilir. Ama buna onu kimse öğretmemiştir. Ama o bilir. Nasıl bilir? İşte o fıtratında var. Allah onu yaşayabilmesi, hayatta kalabilmesi için doğar doğmaz emmesini öğretmiş ona Allah. Hepimiz böyleydik dedim. Gibi gibi böyle örnekler verdim. Veya işte anneden süt gelmesinden bahsettim. Mesela dedim anne demez ki aa işte benim bebeğim olacak ben süt üreteyim. Ama dedim fıtratından gelen bir yaratılışla vücudu kendi kendine süt üretmeye başlar. Mesela bu da dedim Allah'ın verdiği bir mucizedir. Bunlara hayret ederiz. Mesela hayret kelimesini biraz orada şey yaptım. Hayret verici şeylerdir. Bir insan bir şeye hayret duyarsa meraklanır, hoşuna gider, işte araştırır, onuru düşünür ve hani Allah'a şükreder, hamd eder bunlar için. O yüzden dedim bizim fıtratımızda olan şeylerden birisi de merak duygusudur. Ve bizler merak edip Allah'ı merak ederiz, her şeyi merak ederiz ve araştırırız dedim. Asıl burada bir uyarı var mesela şurada. Asıl dedim tehlike merak etmemek. Hatta birkaç örnek verdim. Aa dedi hocam benim abim de dedi hiçbir şeyi merak etmiyor. Habire elinde telefon. Sanki de diyor kendini kapatmış falan, böyle örnekler hemen veriyorlar. İşte asla merak etmiyor. Aslında dedim merak ediyordur ama belki balonunu söndürmüşlerdir onun. Veya işte belki de telefondan araştırıyordur. Aslında dedim herkes aynı meraklı olmaz. Kimisi daha meraklı, kimisi daha meraksız oluyor. Ama siz bu merakınızı hiçbir zaman kaybetmeyin dedim. Bu şekilde temelini attım. Şimdi yarın Allah'tan bahsedeceğiz. Allah konusuna gireceğiz. Buradaki programımıza göre de ibadetler konusu da var. İbadet ve mükellefiyet konusu var.
İnşallah hani o konuya da gireceğim. O yüzden bu önemli. Yani Peygamber Efendimizin hayatı, güzel ahlak, bunların hepsi önemli. Ama biliyorsunuz ki tabii en önemli şeylerden birisi de itikadının ve imanının tam oturması çocuğun. O yüzden böyle hem bu kitaptan faydalanarak hem de normal müfredatımdan inşallah konulara böyle böyle gideceğiz. Bugünlük böyle. Video daha da fazla uzamasın. Eğer mümkün olursa böyle diğer günlerde de çekmeye çalışırım. Vakit bulabilirsem, imkanım olursa inşallah umarım faydalı olmuştur. Sizler için böyle bir aklınıza, zihninizde en azından böyle bir genel bir kabataslak bir şey oluşur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.